Eğlenceyi çok, ya eğlence değil, ekonomiyi çok eğlenceli hale getiren.
Hepsi tamam. Öbür türlü ne diyorlar? Dissatisfied.
Bu sabah uyanıp da sordun mu bu dünyaya niye geldin? Evet. Yani kendini böyle
Varlığımızın dünyada zerre bile olmadığının, toz bile olmadığımızın farkındadır.
Burası çok düşük bir boyutun çok düşük ucu, burası da çok yüksek ucu.
Ya bırakın biraz kadınlar egemen olsun ya. Biraz kadınlar egemen olsun yani.
Her zaman kasino kazanır.
Yani bu kadar da testosterona ihtiyaç yok dünyada.
Seni inandırıyorum, seni inandırıyorum, seni inandırıyorum. Etrafımda o kadar çok inanan oluyor ki.
Yani ben mesela şimdi Nişantaşı'nda bir arkadaşımla randevu oluyor, oturuyorum.
Yani ben istemesem de ajans kendisi kapanacakmış zaten.
Kapının önüne bir bakıyorum. Aa Önder abi ne yapıyorsun burada diye iki tane balici oturuyor.
Öyle bir Beyoğlu hepsi birden Polat Alemdar. Gömlekler böyle, arada ceket var, yürürken hani şöyle.